Arkadaşlar merhaba, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta dünyamın adını göstereceğim. Name Sener, şifrem 200 şey arkadaşlar. Server mod mu, Creative mod mu? Hemen Creative mod alıyorum. Ve Creative mod aldım ve başlıyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atıp bildirim zillerini açmayı unutmayın. Evet, reklam çıkıyor ikide bir önüme ya. Evet arkadaşlar, bakalım. Şu anlık eski evimi biliyorsunuz. Bir videomda Minecraft eski bu evim vardı arkadaşlar. Ve bunu patlatıp yeni bir eve taşındım ve burada bir site arkadaşlar. Site yaptım ve site yapıldı buraya ve site yaptım arkadaşlar buraya. Yani şimdi ben buraya girdim arkadaşlar. Hop şöyle kaçıncı kat sence? Üçüncü kat arkadaşlar. Ta en yüksek kat. Çıkalım çıkalım çıkalım. İçini tanıtmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi üst kattan göstersem aynı içleri. Girelim mi? Tamam, bura. Çatısı da var. Arkadaşlar böyle efsane ya. Yazın yorumlara güzel olmuş mu güzel olmamış mı diye. Arkadaşlar bugün yani tatil falan bir videosu çekmeyeceğim. Bugün bir yerlere gizemli bir ev yapılmış arkadaşlar. Evet, o gizemli evi bulacağız. Ben şimdi buradan atlayamam ki. Şöyle, evet, şunu. Şimdi ben oraya gideceğim. Şu an. Kapatayım. Şuradan çıkayım. Arkadaşlar uçma özelliğim var bu arada. Otelin arkasındadır arkadaşlar. Marketçi Hasan diyor ki hemen otelin arkasında diyor. Ben de hemen otelin arkasına gidiyorum. Ya tövbe tövbe. Şu hayvanı göstermeyin bana. Bakalım otelin arkasında mı? Otelin arkasındaysa arkadaşlar çok iyi olur. Aha orada bir şey, ev gör. Arkadaşlar vallahi ev. Vallahi şurada gördüğünüz gibi. Hemen uçarak gidelim ya. Abi diyor ki içinde çok ama çok elmaslar var diyor. Evi patlatmayacağım. Arkadaşlar şuradan girelim. Giremiyorum ki. Ne? Oo, evet. Bu bir şey değilmiş. Ha. Bu ne? Yok bu değil. Bu ne? Oha vurdum. Arkadaşlar elmaslar altından çıktı. Şunu kıralım. Üf arkadaşlar hepsini alalım. Hepsini aldım arkadaşlar. Zengin oldum benim sonunda. Arkadaşlar ikide bir benim önüme reklam çıktığı için sizi rahatsız etmeyeyim diye şey yaptım. Uçalım arkadaşlar. Adam gelmesin ya. Çok kötü olur. Oğlum ben bu müziği çok sevdim. Neyse çıkalım çıkalım. Adam anlamasın. Ama anlayacak. Küpler de yok bende. Kaç kaç hemen uçarak özel dünyama hemen gideyim şu yan taraftan.
Heh, iyi ki şu şeyi yaptım arkadaşlar. Şu oteli siteyi yapmışlar da. Vallahi o olmasaydı şimdi dünyamı kaybetmiştim. Evet. Şuradan inelim birazcık yapalım ya. Evet. Birazcık arkadaşlar denizde uçayım. Uçayım diyorum ya. Birazcık denizde yüzeyim. Dur lan. Arkadaşlar ama çok pahalı. Evet. Satın alayım diyorum. Yok, satılmaz. Bak arkadaşlar ne mantıklı bir şey yapmışlar ha. İlla çocuklara göre falan hiç olmuyor. Ama arkadaşlar şu uçma özelliğini başka sitesine gitmek için göstereyim. Burası ve arkadaşlar bir de masa. Lan Creeper mı taşımış buraya? Creeper yeni evin harika olmuş. Ama benim evim hepinizden harika. Şu evin içi bomboş. Buraya da bir küçük bir şey yapılacakmış, depolandırma. Şuradan kapısını şey yapalım. Kapısını yok. Çok şey olmasın. Böyle bunu yapayım da. Heh. Tamam, şimdi nasıl ineceğiz? Burada uçma özelliğimi kullanamam. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi size birazcık köyümü arkadaşlar köyümü bilmeyenler için bakın arkadaşlar böyle sorar parkurları var. Böyle havuzdan eski evimi patlattım. Güzel ev. Ve burada arkadaşlar marketim var. Köylüler de kaçıyor. Köylüler neyden kaçıyorsa köylüler hoş geldin. Hoş geldin köylüler. Köylüler marketime geliyor. Gelin gelin marketime gelin. Sen de gel, sen bir şey yapamıyorsun zaten. Arkadaşlar burada şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kolalar var. İkisi kolaları. Şurada büyülü kitaplar var. Biftekler var. Bitfek. Sonra balon balığı da balıklar var. Altın elmas, altın elmas, bir de renkli elmas. Bir de elmalar işte arkadaşlar. Normal elma. Sonra altın elma ve renkli elma. Ekmek, patates. Patates arkadaşlar. Patates de asıl arkadaşlar orada patates ekmek. Burada patates ekmek. Burası da karpuz. Burası da yani şey yapıyor arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bakayım bura ne? Doğru ya, ben evimi yönetmiyorum. Şu an burada 3 elmas, altın, gümüş falan kazanmış. Birazcık daha çalış marketimde. Çatısı da var arkadaşlar. Çatısında bir şey yapmadım. Oğlum girip girip ne duruyorsun lan? Sen daha yapamıyor musun? Aç. Çıkma şimdi. Allah. Arkadaşlar bu arada buraya bir sıcak şey yaptı. Uf. Birazcık hızlandırayım videoyu.
O arkadaşlar da şükür yaptım. Arkadaşlar. Şimdi burada böyle ormanımız var. Ama arkadaşlar buraları bir dolduracağım ki. Marketim efsane olmuş ama. Ya şu siteyi var ya, hayran oldum arkadaşlar. Ya ama hastane yaptım arkadaşlar burayı. Bura hastane oldu artık. Bir de size patlatma özelliği göstereceğim. Ama birazcık uzak yapsam çok iyi olur. Köylüler kızar. Bakın şimdi deniz altını patlatabilirim. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Yok. Şimdi bunu ilk benden öğrenmiyorsunuz. Feridet abimiz var. Feridet. Feridet işte Minecraft oynayan abimiz. Abimize aboneyim. Like'ım. Yani o da bana like etse, izlese çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi yani bir dakikalığına arkadaşlar. İkide bir Minecraft duruyor. Durmasa çok iyi olur. Şimdi bunu bekleyeceğiz. Ama hemen açılır. Hemen sizi bekletmeden açılıyor. Evet arkadaşlar açıldı. Şimdi neredeydik biz? Ya hemen durdu, hemen reklama. Şimdi neredeydik biz ha? Tamam, burada duralım. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Bomba geliyor. Şurayı kır. Şuraya kat kat. Evet, burayı böyle patlatacağım. Evet. Şimdi buradan aramızdan arkadaşlar zengin olduğumu biliyorsunuz. Evet böyle patlasın. Oğlum ben kaçayım. Köylüler görmesin arkadaşlar. Denizimizi patlattı diyorlar. Yani denizden de su geliyor da. Arkadaşlar bu arada burada mezarlık var. Öldürdüğüm kişiler. Bu Herobrine, İskelet ordusu, Creeper, köylü zombi, iskelet kafası, Creeper, ho diye var arkadaşlar. Şimdi burada ne var ne var ne var? Ya güzelim evi kaybettim arkadaşlar ya. Ya köylüler birbirini yemeyin yemeyin ya yemeyin ya. Dövüyorlar birbirini. Sen de git lan şuradan. Öldürmüşler arkadaşlar dünyamı resmen. Dünyamı öldürmüşler. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atıp bildirim zilini açarsanız çok mutluyum. Hadi görüşürüz.